Mobil uygulamalar nasıl ticarileştirilir? Bunları piyasaya nasıl sunarız? Önümüzdeki 6 Ocak itibariyle burada eğitim programlarımız başlayacak. Eğitime
İstanbul Ticaret Üniversitemiz. Sonuçta bu proje biliyorsunuz yarışmacı bir mantıkla değerlendiriliyor. Buradaki proje ekibine, proje koordinatörüne, Sayın Rektörümüz bu işe sahip çıktılar, himaye ettiler. Ben yönetim kurulumuzun da yani bu işe çok sahip çıktığını, onların himayelerinde bu işin gerçekleştiğini belirtmek isterim. Ben kendilerine de burada huzurlarınıza teşekkür etmek isterim. Bütün emeği geçen herkese, yani projeyi hazırlayan, bugüne getiren ve bundan sonra devam ettirilecek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ama tabii buradaki kritik şey bu laboratuvarı kurmak önemli bir aşamaydı. Ama takdir edersiniz ki bu laboratuvarın yaşaması, bunun kullanılması gerekiyor. Ve tabii ki buradaki
Yetiştirecek ve bu sayede birçok girişimciyi çıkartacağımız bir laboratuvar olacak burası. Önce İSTKA'ya da ben çok teşekkür ediyorum. Değerlendirmişler ve hakikaten baktığınız zaman pırıl pırıl çok güzel bir yer hazırlanmış. Tabii biz İstanbul Ticaret Odası olarak da yeni kurulan şirketlerden kuruluş ücreti almıyoruz. Kaldırdık yeni kurulan şirketlerden. Artı girişimcilere de ekstra ne veririz? Şimdi bu alanda yetişmiş elemana da ihtiyaç var. Şu anda alanda yetişmiş eleman noktasında çok büyük sıkıntı var. Ve yine bu alanda bizim girişimciler yetiştirmemiz gerekiyor. Bu işi yapabilecek insanları buralarda yetiştirmemiz gerekiyor. Bunların yetişmesi için de imkanlar gerekiyor. İşte İstanbul Ticaret Üniversitesi bünyesinde İSTKA ile ortak böyle bir projeyi başlattık.
Burada çocuklar artık icat çıkaracaklar. İcat çıkartma, icat çıkartma deniyordu. Artık icat çıkartacaklar buradaki gençler ve yeni yeni ürünleri geliştirecekler. Yeni aplikasyonlar gelişecek ve ülkemiz